Gözlerine baktığımda içinde kaybolduğum bir kadın var ama ben bakamıyorum. O kadar derin ve karanlık ki bir adım atsam kaybolurum. Ne zaman gözlerinin içine baksam bir şeyler parçalanıyor içimde. Sanki orada bir parçamı bırakıyorum ve bir daha asla geri alamayacağım. Ama ben korkuyorum, sana o kadar yakın olamam. Yanındayken daha savunmasızım, her şeyin kontrolünü kaybediyorum. Gözlerimdeki o acı, o kaybolma korkusu seni de etkiler diye çekiniyorum. İçimde hep bir boşluk, hep bir eksiklik var. Ama seni görmek, seninle olmak bu boşluğu geçici de olsa dolduruyor. Evet, herkes işine gücüne dönebilir. Hayat devam edebilir, normal bir şekilde akabilir. Ama ben durmayacağım. Yetimlerin arkasında durmadıkça bu savaş bitmeyecek. Kimse bir adım geri atmazken ben öne çıkacağım. Çünkü hayatta tek şeyin var olduğu, başka hiçbir şeyin anlam taşımadığı o anları kaybetmemek için savaşıyorum. Savaşsa savaş, ölümse ölüm. Ne kadar acı verici olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, sonuna kadar mücadele edeceğim. Ben ve ortağım, her şeyi çok dikkatli tartıştık. Birbirimize güveniyoruz, çünkü bizim için başka bir yol yok. Ama bir şey var ki, içimde bu soru bitmek bilmiyor. O ortağım kim? Kimmiş ulan senin ortağın? Can. Ha, işte o an. Birini kaybetmek, birini terk etmek. İnsanın yüreğinde bir boşluk bırakıyor. Can, ben seni o kadar çok özledim ki. Hem de kelimelerin yetmediği kadar özledim. Birlikte yaşadığımız her an, her anı özlüyorum. Geride bıraktığımız her şeyin hatırasına sahip çıkmak, ama bir yandan da o hatıralara hapsolmuş olmak, beni içsel bir savaşa sokuyor. Eşref'in yanında duran beni karşısına alıyor demek, onun beni gerçekten anladığını, benim ne hissettiğimi bilemediğini gösteriyor. O yüzden her şey değişti. Bunu kabullenmek, kabul edebilmek o kadar zor ki. O kadar ağır ki. Benimle savaşmak, Eşref'in sadece fiziksel bir mücadele değil, kalbime, ruhum da müdahale etmeye başlaması demek. Ne yapacağım ben şimdi, Eşref? Her şey kararmış gibi hissediyorum. Hayatımda bir ışık vardı, bir umut vardı. Ama şimdi o ışık sönüyor. Bir yerden tutundum ama o tutunduğum dal kırıldı. Artık hiçbir şey yok. Yalnız kaldım. Yapayalnız. O kadar boş ve karanlık ki her şey. Ne olur, beni bırakma. Sadece sen varsan, belki bir yol bulabilirim. Ama sen gidersen, her